Merhaba arkadaşlar. Evet, malum boks maçı hakkında konuşacağım. Milyonlarca insanın Rocky 6 Remake izlediği o maç. Netflix'in ve bahis şirketlerinin büyük bir vurgun yapışını canlı canlı izlediğimiz o maç. Bazıları sırf şu maçı izlemek için sabahlara kadar uyumadı ama iyi bir haberim var dostlar. Ben bayağı fosur fosur uyudum. Sabah kalktım, kesin kurgu olduğunu düşündüğüm maçın özetini izledim. Ve haklı olmanın verdiği keyfi iliklerime kadar hissettim. Aslında bu maçı iki tarafta kazandı. Jake iyi bir PR yaptı, etkileşim kastı. Mike abimiz de 7 sülalesini doyuracak para kazandı. En azından artık Mike Tyson 58 yaşındayım ama 8 round boyunca yıkılmadım diyebilecek. İzlediğimiz şey tam anlamıyla bir kazan kazan maçıydı. İki tarafta pozitif anlamda kazandı. Ama bence boks sporu gün geçtikçe Hollywoodlaşıyor, yapaylaşmaya başlıyor. Yapay olan şey de bir zaman sonra samimiyetini kaybetmeye başlıyor. Ya yemin ederim Savaş Cebeci Kaan Kazgan dövüşü bile beni daha çok tatmin etmişti. En azından doğal olan şeyler vardı içinde. Mesela çevreyi saran silahlı adamlar gibi. Neyse, bu videoyla hiç alakası olmayan bir konu bu. Sonuç olarak eğer sizin de yüklü bir paranız varsa siz de bir gün Mike Tyson'ı dövebilirsiniz. Benim bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar çünkü çok da konuşulacak bir şey yok bence. Bir tiyatroydu, izledik, bitti, alkışladık, güzeldi, nice. Umarız ki devamı gelmez. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Mike Tyson'ı döveceğiniz güne kadar hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.